Dostlar, tekrardan merhaba. Pörç avına gelmiştik. 19 Haziran 2025. Sazan yasak olduğu için biraz at çek yapalım dedik. Salih'le geldik bizim. Bir de bizim ufaklık var, oğlan. O da alıştırıyor şimdiden. Gelingüllü'deyiz. Su bu sene kar yağışı fazla olmadığı için su fazla değil burada. Yani yükselmemiş. Çok da çekilmemiş ama geçen sene dolması lazımdı, dolmamış. Aynı yerinde duruyor. Kar yağışının etkisi büyük ihtimal. Az olduğu için sıkıntı. Mahmut da atıyor mu? At hadi. Hadi bak. Aferin. Kapat. Çek. Çok kaldırma oğlum ucunu. Yere indir. Yere indir oltanın ucunu. Hadi sen at. Ben şöyle bir suyu çekeyim.
Hayır, bugün balık tutamadık.
Evet, balık tutamadık bugün ne yazık ki. İlk siftah oğlum, olur böyle. Zaten sazan yasağımız var. Dostlar, mekan belli. Gelingüllü. Direkt aşağı iniyoruz. Biliyor zaten o giriş yolunu herkes. Karşı kayalıklar, aslında orada hep su olması lazımdı. Ama çekilmiş, kar yağışı da olmayınca ne yazık ki baraj dolmamış yeterince. Deneyeceğiz. Bugün öylesine geldik. Temmuz gelince bir çekim daha yaparız. Zaten sezonu o zaman açıyoruz. Yosun çok. Şuradan aşağı inince biliyorsunuz zaten mekanı. Direkt suya kadar iniyoruz. Tam geçiş bölgesi, boğaz deriz biz buraya. Üç kolu birbirine bağlıyor. Biri bu kol, karşı kol, bir de bu taraftaki kolu. Eğer burayı boş bulursak buraya, yoksa biraz ilerisine atıyoruz.
Geçen sene bildiğiniz gibi verim yoktu burada. İnşallah bu sene iyi olur. İlk çekimimizi yapalım. Tabi tabi, çadır ta yukarıda. Tabi. Dur görelim hatta oraya da bakalım. Daha iyi anlaşılır. Bak. Çadırı şuraya.
Burada tam var.
Nereye? Şu bölge.
Her yerde ateş var.
Buraları iyiydi o zaman. Çadırı buraya kuruyorduk. Su buradaydı zaten. Salih.
Şurada bir yerdeydi abi.
Su. Yo ya, kar yağmadığı için bayağı çekilmiş. Ya öyle durmuş yani. Dolmamış. Baksana karşı kayalıklardan da belli. Hep su altında olacaktı.
Üç balık
Ha, geçen seneki yer işte şuradaydı.
Tabii. Ya hiç dolmamış bu sene ya. Yağmur da çok yağmadı. Ne yazık ki. Oynama oğlum kumla ya. Boş ver.
Daha geldiğimizde nereye kadar yükseleceksin?
Daha yükselmez. Aynen. Şöyle bir de göz attım. Kene falan yok dostlar. Tabii tam bilmiyoruz ama yerlere falan bayağı bir baktım. Temiz görünüyor. Genelde büyük baştan küçük baştan geldiği için buralara çok inmiyor büyükbaş küçükbaş. Karşı köylerde genelde o bölgeye iniyor. Temiz görünüyor. Yine de dikkat edin Temmuz'da gelince. Temmuz'da da bir çekim yaparım zaten. Eğer kalırsam birkaç gün daha Alaca Koçhisar Barajı'na gideceğim. Belki bir gece kalırım. Belki günübirlik sabah erken giderim. Gerek yok oğlum, daha atma. Buraya yosun yosun takılır hep bak. Hep yosun. Koçhisar dediğim gibi Koçhisar Barajı'na gideceğim. Orası 15 Haziran'da açılıyor Çorum. Bu Yozgat, Tokat 1 Temmuz iç bölgeler Çorum dahil çok içte sayılmaz ama Yozgat'a göre ora 15 Haziran. Belki orada bir sazana nasibimizi deneriz. Dostlar, görüşmek üzere. İnşallah bu sezon iyi geçer. Bol bol video atarız. Bol bol balık tutarız. Herkese rast gelsin. Geçelim mi oğlum?
Gelsem bir.